Suçlarımızın karşılığını vermez. Dikkat edin. Tamam mı? Ve diyor ki bizi sürekli suçlamaz. Dikkat edin, 9. ayette diyor. Bizi sürekli suçlamaz. İşte o yüzden de ben Tanrı gibi, Tanrı'nın gösterdiği gibi davranmak istiyorum. Ben insanların suçlarını hatırlatmak istemiyorum. Yani işte daha önce bana ne yapmıştı, ne yapmadı. Yapmıştı, yapmıştı, oldu, bitti, gitti. Ya da ben ona sürekli bunu hatırlatmak istemiyorum. O yüzden de benim her zaman bir umudum var nefes alan insandan. Benim her zaman bir umudum var yaşayan insandan. Bir gün gelir dönerse diye. Ya dönerse? Ben bunu bilemem ki. O yüzden de ne yapıyorum? O insanın mümkün olduğu kadar hiçbir suçunu, hiçbir şeysini onu hatırlatmıyorum. Bana karşı yaptığı davranışları onu hatırlatmamaya gayret ediyorum. Hatta bunu bazen söyleyen, benden özür isteyen insanlara bile şunu söylüyorum. Ya ben onu zaten unuttum, çoktan unuttum. Sen hala unutmadın ya diyorum. Anladınız mı? Aynen Tanrı da böyle yapıyor. Bakın bu mezmurlarda gördüğünüz gibi Tanrı da aynı şekilde yapıyor. O yüzden de bizler bu iyilik düşmanı olan insanları en azından toplumda yanlış anlaşılmasına sebep olmasın diye onlara tekrar iyilik yapabiliriz. Tekrar yapabiliriz. Diğer insan şunu anlamasını istiyoruz biz. Anlamasını ne istiyoruz insanların? Şunu anlamasını istiyoruz. Yani bir insana iyilik yaparsınız, o insan size o kötü davranabilir, bir daha size selam vermeyebilir, bir daha sizinle görüşmeyebilir, bir daha sizinle konuşmayabilir, hakkınızda dedikodu yapabilir, tam tersini, her şeyin tam tersini yapabilir. Ama ve lakin siz ona insan olduğu için, bakın ne diyor buradan? Çünkü bilir Tanrı onun topraktan olduğunu. Ne demek istiyor burada? Ne demek istiyor? Yani zayıf olduğunu bilir. Çünkü topraktan olan zayıftır. O yüzden de o insan zayıf. Biz insan olduğu için insana yardım ederiz. İnsan oldukları için insanlara yardım ederiz. İnsan oldukları için biz onlara iyilik yaparız. Bu sebepten dolayı da biz onlara iyilik yaparken şunu düşünmeyiz ki. İyilik yapan arkadaş insanlar için söylüyorum. Yani işte ben buna bir iyilik yapayım, o da gelsin benim önümde el limon pençe dursun, akşama kadar beni teşekkür etsin, her yerde beni övsün, benden bahsetsin, aman çok iyi adamdı, aman çok iyi kadındı desin. Biz bunun için iyilik yapmayız. Biz iyiliği niye yaparız? Sadece şunun için yaparız. Bizim fıtratımızda yaratıldığı için. Anladınız mı? Yani bizim gibi yaratılmıştır ve o topraktan olsa da Bir insandır. O yüzden de biz ona iyilik yaparız ki diğer bütün insanlar da bu sebepten dolayı iyilik yapsınlar diye. Ama bu iyilik gören, iyilik düşmanı olan, ana rahmindeyken kötü tarafı seçenler ne yaparlar? Onlar şunu yaparlar. Onlar derler ki ben bundan istifade ettiğimi, bunu enayi yerine koyduğumu her yerde anlatayım. Her yerde söyleyeyim ki başka iyilik yapmak isteyen insanlar böyle bir şeye yeltenmesinler, yapmasınlar yani. Bir başkasına yapmasınlar. Neden? Çünkü bunu yaparlarsa bu şeyleri, hareketleri göreceklerini bilsinler. Ne yaparlar bunlar? İşte bunlar iyilik düşmanıdırlar. Bunlar ömürleri boyunca iyilik düşmanlığı olarak yaşarlar ve sonra da bunlar çok kötü bir vaziyette de ölürler. Ve sonra gidecekleri yer de zaten bellidir. İşte bu nedenle ben insanlara şunu söylüyorum. Bütün herkese söylüyorum. Siz diyorum bir şey yaptığınızda, birine bir iyilik yaptığınızda onun sadece insan olduğu için yapıyorsunuz. O yüzden de hiç unutmayın. Hiç aklınızdan çıkarmayın. O yapmış olduğunuz iyiliğin karşılığını o vatandaş değil, Tanrı size verecektir. Tanrı. Tanrı size yaptığınız bütün iyi işlerin karşılığını verecektir. O kadar. Verecektir. Vereceğine dair Tanrı söz veriyor. O yüzden de bizler hiçbir zaman için bu tip insanlar hayatımıza gelse de girse de bu iyilik düşmanı olan insanlar ne yapmayacağız arkadaşlar? Bunlara göre davranmayacağız. Ya da bizim hayatımıza girmemiş başka bir arkadaşımızın, eşimizin, dostumuzun hayatına girmiş olsalar da biz yine de onlara göre davranmayacağız. Biz yapacağımızdan geri kalmayacağız. Eğer birine yardım edilmesi gerekiyorsa yardım edeceğiz. Birine bir iyilik yapılması gerekiyorsa yapacağız. Karşımızdaki insan isterse bundan istifade etmiş olsun, isterse bunu her yerde anlatmış olsun.